Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle GTA San Andreas'te oyunu %100 save yapmayı göstereceğim. İlk olarak sitemize giriyoruz. Sitenin altta linki olacak. İlk önce siteye giriyoruz. Ben size siteye girene kadar durduracağım. Evet, girdi. Yamalara tıklıyoruz. Orada zaten GTA San Andreas araba yaması, Vice City %100 save falan yazıyor. Burada ikinci sayfaya geçiyoruz. Burada %100 save game full indir diyor. Ona tıklıyoruz ve giriyor. Burada ben kontrol ettim. Şurada eğer Mediaget'iniz yoksa Mediaget'i indirin. Onun linkini de vereceğim aşağıda. Mediaget'i indireceksiniz ve buraya tıkladığınızda şurada Mediaget'in linki çıkacak arkadaşlar. Ona tıklayacaksınız. O kısa süre içinde indirecek. Mediaget dosyasında ben indirmiştim. Gördüğünüz gibi save 1 GTA AS F1 diye bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bunu beni okudan yaparak anlayabilirsiniz zaten. Gördüğünüz gibi GTA ASF1 dosyasını belgelerimden GTA San Andreas User Files dizine kopyalayın diyor. Ve taşı ve değiştiri tıklayın diyor. Şimdi bu GTA SAF 1'i admin, özür dilerim bir dakika, bilgisayar C program dosyaları, pardon, program files'tan GTA San Andreas'e atıyorsunuz. GTA San Andreas'in dosyasını bulup atıyorsunuz arkadaşlar. Benim internette birazcık sıkıntı olduğu için indirmiyor. Gördüğünüz gibi Mediaget'in linki çıktı zaten burada. Ona tıkladığımızda Mediaget'te siz burada indirmeye başlayacaktır. Burada beni oku TXT'ye basarak şunun atmanız gerekiyor. Belgelerim GTA San Andreas User Files diyor arkadaşlar. Şimdi şuradan göstereyim ben size. Admin belgelerimden şurada GTA San Andreas User Files'te işte şu dosya. Attığınızda GTA San Andreas'e girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.